William Shakespeare, Aşk ve Anlatı Şiirleri. 7. Sen gözümün içine bak, senin güzelliğin orada. Eğer gözler iç içeyse birleşmeli dudaklarda. 8. Kıvama erdiğinde toplanmayan güzel çiçekler çok geçmeden çürüyerek kendilerini yok eder. 9. Sırf kendi için büyümek kötü kullanım demektir. 12. Kendi davasını kazanamaz aşk yargıcı olan. 16. Ama kalbin avukatı suskunsa savunmasında müvekkil iflas etmiştir. Umut kalmaz davasında. 19. Ne olur sevmeyi öğren. Öyle kolay ki aşk dersi, hem asla kaybedilmez, öğrenilince en iyisi. 20. Aşk fazla borca girmektir. 21. Duymak için, görmek için olmasa hiç göz ve kulak, yine de severdim seni ellerimle dokunarak. 21. Ama tat alma duyusuna enfes bir şölensin sen, öbür dört duyu için de bakıcı, besleyicisin. 24. Olmuş erik kolay düşer, asılı kalır ham olan, ekşilikten kurtulmaz, vaktinden önce kopartılan. 37. Aşk yaşlıyı düşkün bunak yapar, genci ise köle. Aşk cinnette akıllı, aptallıkta zekidir ancak. 50. Ne şaşırtıcı çağ dedi. Benim şunu anlamam zor. Sen öldün ama yine de gün ışıl ışıl parlıyor. 69. Arada sırada baharı biraz kırağı çalar. 72. Damarlar gök mavisi, ten benziyor su mermerine, mercan gibi al dudaklar, kar beyazı çukur çene. 76. Açığa çıkmamış hata, olmamış eylem gibidir. 80. Sedir ağacı eğilmez ayağına bodur çalının, çalı kurur varınca köküne sedir ağacının. 119. Anadan babadan önce ölürse çocuklarımız, onlar evladımız değil, biz onların evladıyız. 127. Aşkta sağduyu yoktur ama aşk aklın dengi. 152. Önce gelen yine gelir diye bekliyordu onu.